Evet ben arkadaşlar, Medal of Honor'a devam ediyoruz. Hiç yapacağız. Ne yapalım, ne yapalım. Hmm. Allah! Yürü! Oha lan, adam koymuyor bak. Adam koymuyor oğlum bura. Hayvan canımı okudu. What the fuck is gentleman? Oh yeah. Yaşayamadık ya. Buraya gelelim. Allah takıldı. Hmm, sen varsın. Pikachu seni seçtim. Çıkar kafanı. Öleceğim mi zahmet? Hmm. Şu R P G atıp ibneyi de vuracağım. Uf. Çok güzel vurdum. Lanet olsun. Hmm, sen varsın. Ah be. Aa, öyle olmuş. Mermi bitti. Dur. Bas. Kim tarıyor? Ha, Pikachu sen mi? Arkadaşlar belki bazısı merak ediyor olabilir hangi zorlukta oynuyorum diye göstereyim. Neredeydi o? Ha, göstermiyor. Ama merak etmeyin, yani normalde oynuyorum. Çekeyim iyi. Hmm. Ee, başka? O gitti. Gitti. Temiz. Lan! Hayvan.
Atlayın şuraya. Oğlum seni vuruyorum. Biraz insan dikkatli ol ya. Nerede o? Ha. Şşş, taradı. Hayvan. Seni öldürecektim oğlum. Allah. Ölüyoruz. Az. Hayır, adamlar var burada. Yardım edin be be. Bir yardım edin ya. Her altı ben yapıyorum ya. Siz ne biçim insanlarsınız ya. Oo, R P G ya. Oyun R P G anasını. Bir dakika. Lan. Hamsi. Dur. Ee, sen ne? He, sen sen. Sen ağzını yiyorsun ha. Oğlum neredesin? Sizi bir göreyim. R P G atan uç. Neredesin? Hmm. Aa, seni vuramadım. Ah. Laptop fena ısındı arkadaşlar. Çok özür dilerim. Videoyu bitirmek zorundayım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.